Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek ister misiniz?
Hayır.
Yeter artık on yedi seneden beri.
Hayır.
Olabilir. <laughs> Yok.
Cumhurbaşkanımızdan memnunum.
Görmek istemeyiz. AK Partiliyiz biz.
Evet.
O yüzden.
Kahraman T V ekibi olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hangi siyasi lideri görmek istediğinizi Kahramanmaraş sokaklarında sizlere sormaya devam ediyoruz. Bugünkü siyasi ismimiz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Hangisi işini güzel yapacaksa isteriz yani. Geçsin. Yani önemli olan şu ülkeyi daha güzel bir konuma taşımaları. Ülkemiz artık bıktı. Halk olarak yıldık. Artık yani biz de bir nefes almak istiyoruz yani.
Görmek istemiyoruz tabii ki de.
Kesinlikle hayır. Yani Cumhuriyet devrinden beri ülkeye yaptıkları şeyli bir şeyler yok yani. Taş üstüne taş koymamış.
İstemem. Bundan iyi Cumhurbaşkanı bulunur mu? Allah başımızdan eksik etmesin.
Hayır yani. Tayyip onu şey yapıyoruz, daha çok tutuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak C H P'nin politikalarını Türkiye'ye hep zarar verdiği için biz benimsemiyoruz. Yoksa demokraside muhalefet de olacak, iktidar da olacak. Türkiye'de her şeye karşı çıktıkları için bu millet onları başımızda görmeyi istemiyor ya. iki bin yetmiş bir yılında gene iktidara gelemezler. C H P'yi iktidarın alternatifi olaraktan görmüyorum kardeşim.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek ister misiniz?
İsterim. Seve seve. Konuşmalarını seviyorum. Düzgün bir adam.
Hayır, istemiyorum. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'dan memnunum.
İsterim. Yani neden derken ben seviyorum o adamı.
Hayır. Tayyip Erdoğan'ın şeyini daha çok seviyorum ben.
İsterim. Adamın konuştukları böyle bana daha mantıklı geliyor. Diğer adaylardan daha çok mantıklı geldiğini düşünüyorum. Ee, adaylığını koyarsa oyumu vermeyi düşünüyorum. Yok Türkiye uçacak falan, uçmayacak. <laughs> Yani göz önünde her şey uçmayacak.
En son görmek istediğim kişi Kemal Kılıçdaroğlu olur. Çünkü o, o adamda olsa vasıflar yok. Hani liderlik vasfı yok. Şimdi Cumhurbaşkanlığına emanet etsen durum daha çok vahim olur diye düşünüyorum ben. Ee, Atatürk'ün kurduğu partiye Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderlik olarak asla yakıştığını düşünmüyorum.
Bundan e, bir on sekiz yirmi yıl önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun şehit olduğunu gördük, e, başbakan olduğunu gördük. O yüzden ülkenin durumunu da biliyoruz. Yani istemeyiz.